Merhaba çocuklar. Arda'ya bakar mısınız bugün neyle oynuyor? Fasulyelerle oynuyor. Arda, ne yapıyorsun sen fasulyelerle?
Ben de atayım.
Evet, tüm fasulyeleri kamyonetin kasasına doldurmuş. Bak. Huu.
Oo!
Ay ne yaptın Arda? Oyun mu oynuyorsun sen? Oyna. Hadi şimdi kamyonetin kasasına koy fasulyeleri.
Hayır.
Niye?
Ben de.
Arda, fasulye yağmuru yapayım mı? Getir kafanı. Fasulye yağmuru. Ortalık battı. Her tarafta fasulye var. Arda, anneannen sana kızabilir. Hadi topla bunları.
Hayır.
Topla.
Hayır. Yaptım.
Atayım mı yüzüne?
Evet.
Attım. <laughs> Gel kafandan aşağı atayım. Arda. Arda bak. Fasulye yağmuru. Ağzını kapa. Ağzını kapa.
<laughs>
Fasulye yağmuru. Her tarafta fasulyeler var arkadaşlar.
Efendim. Hayır.
Yapma yapma. Ayaklarınla öyle yapma. Ellerinle yap sadece.
Tamam. Öyle yapayım.
Hadi toplayalım. Topla bakayım hepsini. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ama içinde fasulye yok ki.
He?
Hadi birazcık fasulye koyalım, ondan sonra kafana dök.
Hayır. Yapamayacağım. Yapamayacağım. Yapamayacağım.
Yaramaz Arda. Ne olacak bunlar şimdi? Kim toplayacak? Ha? Arda. Ne düşünüyorsun? Ha? Ne düşünüyorsun? Dökeyim mi kafana? Arda.
Ne?
Arda.
Yapıyorsun ya. Yapıyorsun.
Yaramazlık yapıyoruz biz. Fasulyelere bakın çocuklar.
Bu da ki yani anne. Oo, macera yaptım.
Sen ne yaptın böyle? Fasulyeler oyuncak değil. Biliyorsun değil mi?
Hayır, bilmiyorum.
Oyuncak değil, fasulyelerle oynayamazsın sen.
Hayır.
Hadi toplayalım artık ya. Baksanıza her tarafa yayıldı fasulyeler.
Hayır, ben toplamayacağım.
Toplayacaksın, toplayacaksın.
Toplamayacağım.
Kıt kıt kıt.
Ya ya.
Fasulye yağmuru.
Aa.
Fasulye yağmuru. Bunun içinde de var.
Ne?
Fasulyeler.
Hayır, toplamayacağım.
Arda.
Ne?
Artık toplamalıyız.
Aa, toplamayacağım.
Yoksa anneannem bize kızar.
Şimdi
Arda.
Ne?
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Hadi bay bay de kapatayım.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, biz fasulyeleri toplayacağız değil mi Arda?
Hayır, ben toplamayacağım.
Toplayacaksın.
Hayır, toplamayacağım.
Toplayacaksın.
Sen giysin.
Ne yapacaksın?
Gününü. Gününü.
Eyvah eyvah, ben kaçayım. Güle güle arkadaşlar.